Herkese merhabalar. Şu anda çok güzel bir manzaraya bakıyoruz. Göl manzarasına bakıyoruz. Alabildiğine geniş bir manzara. Şu an neredeyiz? Şu an Menekşe bölgesindeyiz. Menekşe'nin belki en geniş, en lüks villalarından bir tanesinde, Gökköy villalarında, Forlex bir villanın şu anda çatı katında manzaramızı görüyorsunuz. Çatı katımızda böyle bir seyir alanımız var gördüğünüz gibi. Her şeyiyle birinci sınıf malzemeden yapılmış, kaliteli ve tamamıyla burada yaşayan insanların yaşam kalitesini artırmaya yönelik her konuda birinci sınıf çalışma yapılmış ve bitirilmiş durumda şu anda. Manzaramıza tekrar tekrar bakalım çünkü bakmaya doyamıyoruz. Gördüğünüz gibi burası hem seyir alanı hem mangal, barbekü alanı. Hemen yanımızda bir mutfağımız var. Çatı mutfağı burası. Bakın çatı mutfağı ne kadar hoş, ahşap bir işlemeyle yapılmış. Ahşap bir işçilik var. Hemen altında dolaplarımız, tezgahımız görüyorsunuz.
İşçilikten ve malzemeden kaçınılmamış. Her taraf görüyorsunuz birinci sınıf, birinci sınıf ahşap işlemeli. Burada bir veranda boşluğumuz var. Bakın içindeki malzemenin kalitesini görmeniz için yakın plan gösteriyorum. İçinde izel-, izolasyon yapılmış. İzolasyon çalışması yapılmış. Yazın sıcağın, kışın soğuğun evimize girmemesi için. Bakın burada çok güzel bir tuvalet ve istenirse banyo olacak şekilde bir yerimiz var. Burada çok güzel geniş bir ardiyemiz var. Burası sadece en üst kat için. Forlex dairemizin. Evet. Mümkün olduğu kadar yavaş geziyorum. Her tarafı görelim diye. Tekrar şöyle manzaramızı görüyorsunuz. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Evet. Bunu çoğu villada, çoğu yapıda şu geniş, ferah göl manzarasını yakalamak çok zor. Şu açıyı yakalamak çok zor. Gerçekten çok değerli, paha biçilmez bir manzaramız var. Buradan hemen içeri doğru gidiyorum. Bakın bütün, e, tesisatımız, elektrik tesisatımız yeni. Televizyon, T V kabloları çekilmiş, uydu kabloları çekilmiş. Pencerelerimiz P V C kaplama. Bakın verandamız gayet şık. Sitemizin havuzunu görmek isterseniz burada ortak bir havuzumuz var. Evet, şu an üçüncü kattayız. En üst kat. Seyir alanından şu anda üçüncü kata indik. Hemen sağımızdaki odaya bir girelim. Burası güney ve batı cephe, cepheli. Gördüğünüz gibi havuza bakıyor. Sitenin hemen girişinde, girişine de çok yakın, güvenliğe çok yakın. Bu villamız tek başına tek villa değil. Bu biz, burası bir site. yedi yirmi dört güvenliğimiz var. Emniyet, emniyetli bir alandayız.
Evet, devam edelim. Bakın buraya çok güzel bir zevk sahibi bir mülk sahibimiz buraya çok güzel bir işlemeli çalışma yapabilir. Harika durur. Buraya çok güzel bir dressuarla çok güzel bir görüntü alabilir. Evet. Burada bir yine göl manzaralı bir odamız var. Doğu cepheli. Burası yatak odamız. Yatak odamızın manzarasına bakar mısınız? Şu manzaraya bakar mısınız? Yatak odasında her sabah kalktığımızda şu manzaraya uyanmak ister misiniz? Bakın, şu güzelliğe bakar mısınız? İnanın paha biçilmez harika bir manzara. Evet. Buraya da geçelim. Bakın yatak odamızın girişinde banyomuz, ebeveyn banyosu ve tuvaletimiz var. Bakın tamamıyla her anlamda birinci sınıf ve zevk sahibi bir döşeme yapılmış, uygulama yapılmış. Evet. İçinde bir duşakabinimiz var. Cam şeklinde görüyorsunuz. Şeffaf. Buradan devam edelim. Burada bir giyinme kısmımız var. Giyinme dolaplarımızın olduğu. Evet. Bakın harika şekilde dizayn edilmiş. Bunu zevk sahibi insanlar çok güzel bir şekilde eşyalarını burada saklayabilir. Bay, bayan olarak. Burada da takılarımız, beyefendilerin takıları, kravatları vesaire, saatleri bu bölgede, çekmecelerde gördüğünüz gibi yine kıyafetlerimizi. Burada bir giyinmek için pufumuz var. Manzarayı çekmeden duramıyorum. Görüyorsunuz, harika bir manzara. Bütün ayrıntıları göstermek için acele etmeden çekiyorum. Bakın. Evet, harika. Her ayrıntı düşünülmüş. Buradan yatak odasının yatağımız büyük bir ihtimal tam burada bulunacak. Yatağımız çok güzel. Hemen burada da zevkinize göre bir dressuar veya televizyon koyabilirsiniz. Bazıları televizyon seviyor. Yatak odasında televizyon seyrederek uyumak istiyor. Evet. Devam edelim. Sağımızdan. Önce şurayı bir göstermek istiyorum. Bakın burada Ortak tuvaletimiz var. Her katın kendi tuvaleti, banyosu mevcut. Ayrıyetten yatak odalarının ebeveyn banyoları mevcut. Her ayrıntı ve rahatlık düşünülmüş. Devam edelim hemen. Sağımızda bir oturma odası var. Buranın da yine bir göl manzarası. Kuzey ve doğu cepheli. Hemen göl manzaramıza ister istemez elim kayıyor. Tekrar göstereyim manzaramızı. Şu harika manzaramız. Bu oturma odasında misafirlerimizi ağırlamaktan, misafirlerimizle beraber bu zaman geçirmekten çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. Misafirlerimizin çok keyifli zamanlar geçireceğini düşünüyorum. Devam edelim. Hemen sağımızda bakın, şu ayrıntıya dikkat edin lütfen. Burası çamaşır odası. Burada çamaşırlar yıkanacak. Burası çamaşır makinesinin olduğu yer. Hemen üst tarafında isteğe bağlı olarak yine malzemelerimizi koyacağımız, hemen yan tarafında belki bir kurutma makinesi koyabileceğimiz çok güzel bir alan var. Burada her şey geniş geniş düşünülmüş. Hiçbir konuda kendinizi sıkıntıda hissetmiyorsunuz. Geniş geniş her odası sizin hayat kalitenizi artırmaya yönelik diyorum. Evet, devam edelim. Elektrik panomuz burada. Sağa doğru devam ediyorum. Burada yine bir oturma odamız var. Çocuk odası olarak da düşünebilirsiniz. Kuzey ve batı cepheli. Gördüğümüz gibi önümüz açık. Kıymetli dostlar, önümüz açık. Gayet ferah. Villalarda ya da ikiz villalarda biliyorsunuz yan yana sıkışık, birbirini mahremiyetini kapatacak şekilde villalar. Ama burada baktığınız zaman villamızın her tarafı açık, ferah ve villamızın ve içinde bulunan mülk sahiplerinin mahremiyetini engellemeyecek şekilde devam ediyorum. Evet, bu katı bitirelim mi artık? Bu katı bitirmeden hemen şurayı da mutlaka göstereyim. Mutlaka mülk sahibinden şurayı rica ediyorum. Çok güzel bir portre ya da dressuarla burayı süslersek harika, avantgard bir görünüm elde edeceğiz. Devam edelim. Aşağı iniyoruz. Merdivenlerimizi görüyorsunuz. Çok güzel bir renk seçimi. Ahşap e, rengi seçilmiş görüyorsunuz. Merdivenlerimiz harika. Yerler birinci sınıf kalite fayans.
ve karodan oluşmakta. İç tarafta da lamine parkelerimizi görüyorsunuz. Burada alabildiğine geniş bir misafir salonu var, görüyorsunuz. Ve bütün misafir odaları nereye bakıyor? Gördüğünüz gibi göle bakıyor. Şu an zemin kattayız efendim. Şu an zemindeyiz. Ve burada zevkinize göre tasarlayabileceğiniz bir mini şömine yeri düşünülmüş. Görüyorsunuz. Evet. Alabildiğine geniş. Devam edelim. Hemen kuzeydoğumuzda böyle bir zeminde oturmak isterseniz, doğayla iç içe olmak isterseniz böyle bir iç bahçe verandası var. Kullanmak isterseniz çok güzel kullanımı olan, çok zevkli düşünülmüş bir iç bahçemiz mevcut. Hemen buradan sağa doğru girdiğimde hanımefendiler buraya bayılacak. Çok sevecekler diye düşünüyorum. Çok geniş bir mutfağımız var. Mutfak tezgahları, dolapları, her şeyle birinci sınıf kalitede. Gördüğünüz gibi. Ben derim ki sıfırdan villa yaptırmak için uğraşmayın. Her şeyle düşünülmüş. Her şeyiyle birinci sınıf malzemeden yapılmış. Şu dolaplara bakar mısınız? Evet. Kendi davlumbazımızı zevkimize göre buraya döşeyebiliriz. Evet. Evet. Burada hanımlarımız zaman geçirirken kesinlikle sıkılmayacaklar. Ben bunu garanti ediyorum. Şu dolapların kalitesine bakar mısınız? Her şeyle çok güzel. Birinci sınıf. Koyu renk seçilmemiş. Bu beni çok mutlu etti. Ferah bir görünüm elde edilmiş. Her şeyle çok güzel bir mutfak. Zemin katta görüyorsunuz. Yine mutfakta da bir ufak hızlıca atıştırmalık, kahvaltı yapmalık veya kendinize göre buraya bir tezgah yapabilirsiniz. Ben harika olacağını düşünüyorum. Eğer isterseniz çok güzel havalarda bence harika olur. Burada dışarıda kahvaltı yapabilirsiniz. Hemen balkondan mutfak mutfaktan balkona çıkış var. Devam ediyorum.
Zemin kattaki vestiyeri göstermeden geçemeyeceğim. Harika bir giriş kapımız karşılıyor bizi. Avantgard. Hemen yanında yine harika bir vestiyerimiz var. Çok alımlı. Buyurun. Devam edelim. Bir de eksi bir zemin katımız var. Oraya da mutlaka bakalım. Burayı birçok şekilde, birçok amaçla kullanabiliriz. Çocuklarımızın oyun alanı olabilir, sinema salonu olabilir. Ya da kendince daha zevkli bir hale getirebilirsiniz. Mülk sahipleri burada. Bakın her katın kendi banyosu, duşakabini. Bakın görüyorsunuz her şeyle birinci sınıf. Her katta olduğu gibi zemin katta da var. Burada da çok güzel bir misafir ağırlama ya da toplantı alanı yapabilirsiniz kendinize. Bakın çok güzel düşünülmüş. Burada bir küçük bir odamız var. Hemen buradan devam ediyorum. Evet. Buraya gelen herkes mutlaka şu bahçeyi görmek isteyecektir. Ben bu bahçeyle ilgili mülk sahiplerinin zevkine güveniyorum. Buraya alan mülk sahibi mutlaka buraya çok güzel bir bahçe yapacaktır. Kendisi zevkine göre. Bakın çok geniş bir bahçemiz var. Biraz dışarı çıkmak istiyorum. Etrafını gösterebileyim diye. Bakın. Çok güzel. Yan tarafta komşularımız çok güzel bir peyzaj yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Ama buranın da çok güzel bir peyzaj alanı var. Yeni sahibini bekliyor. Güzel bir peyzaj yapılması için, zevkine göre bir peyzaj yapılması için. Evet, burayı kapatalım. Devam ediyorum. Hemen girişte sağda bir odamız. Hiçbir şeyden kaçınılmamış. Her şeyi fazla fazla yapılmış. Burayı yapan müteahhitimizi tebrik etmek lazım. Hiçbir yerini eksik bulamıyoruz. Buyurun.
Evet, devam edelim. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Aracınızı seviyor musunuz? Eğer aracınızı seviyorsanız ve aracınızdan ayrılamıyorsanız işte size fırsat. Aracınızı evinizin içine park edebilirsiniz. Buradan uzaktan kumandayla buradaki darabayı kaldırıp evinizi içine, içerisine, bu gördüğünüz alana aracınızı park ediyorsunuz ve aracınız yedi yirmi dört gözünüzün önünde sizinle beraber kötü hava koşullarından etkilenmeden kalabiliyor. Aracını seven mülk sahiplerimiz için çok güzel bir imkan diye düşünüyorum. Burayı daha farklı da değerlendirebilirsiniz. Kendinize bir botanik bahçe yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama burası müstakil garaj olarak da kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Tekrardan evin zemin kısmına geçiyorum evimizin, villamızın, özür dilerim, ev diyerek hakaret etmeyelim. Villamızın şu anda zeminindeyim. Gördüğünüz gibi avantgard bir karşılamayla bizi karşılıyor ve her şeyiyle birinci sınıf malzemesiyle bizi karşılıyor. Ve burada zaman geçiren mülk sahiplerine ve mülk sahiplerimizin misafirlerine her anlamda çok güzel, kaliteli zaman geçirme imkanı sunuyor. Hepinize saygılar sunuyorum, selamlar sunuyorum. Sorular için lütfen mesaj atmayı unutmayın ya da direkt arayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I wish to stop.